Ben eskilere, taş devrine dönmek isterdim. Hanım ben bir avlanıp geliyorum. <laughs> Dayılar yorum yapmak isteyen var mı? Harbi soğuk birader be. Ya bir erkek adamın arabasında neden bu olur moruk? <laughs> Diyete uygun. Geçelim araca. Bizim değil ki bu araç.
Evet, geçelim geçelim.
Evet selamlar. İzmir yolculuğumuz başlasın. Şu an saat dokuz buçuk falan. İzmir'e çıkıyoruz. iki üç günümüz İzmir'de geçecek.
Aha.
Ne oldu lan?
Laf attılar, şey laf attılar galiba. Dövdüler çocuğu.
Küçücük çocuk lan o.
Ee. Aa, çakmağımız yok ama bu bir sorun mu değil.
Sana bir çakmak mı lazım? Ne hissediyorsun Batu?
Keyifli hissediyorum kendimi, bayağı iyi. Bütün Leoncular dikkat etsin. <laughs> Bu kadar.
Peki yolda anasını ağlatacak mısın?
Tedavinin tedavisi. Bütün izleyenler böyle tedavi olacak.
Bu videodan sonra söktüreceksin.
Aynen.
Çok da pişmansın. Bir daha yapmayacaksın böyle bir şey.
Aa. Hayır, hiç pişman değilim. Yani büyük ihtimalle olmayacak, evet.
Olmayacak. Batu kaç saate gideriz kaptan?
Konum gösteriyor ki dört saat, dört, dört buçuk saat gösteriyor. Yaklaşık dört.
Yani sen iki saate gidersin.
Kanka iki saate gittim, gidemem de yani dört saate chill chill böyle ara sıra gazlamalı.
<laughs>
Güzel bir video olacağını düşünüyorum ben.
Ve ufak ufak yoldan da kesitler çekeriz. Tedavisel bir yolculuk bizi bekliyor olacak. Bakalım kaydedebildiğimiz kadar anı kaydederiz. Eminim çok zevkli bir vlog olur.
E peki günün sözünü söylemek istersem de kesinlikle tek söyleyeceğim şey gurur aşkı ziyan eder.
Gurur aşkı ziyan eder.
Yol boyunca onu dinledik.
Millete bak, manitasıyla abi, arabasıyla binmiş. Biz sikeceğim, sikeceğim kafamı şimdi kanka.
Sen de benle kardeşim. Dum dum duru du du dum.
Çoğa benim bir fotoğrafımı çeker misin ya?
Çekeyim kanka. Oh bismillah. Yeah. Oğlum bu şarkı ne? Biz İzmir'e gitmiyoruz mu?
Aa.
Ahlelele ahle dinlememiz gerekmiyor mu?
Ya. Allah.
Ahlelele ahle.
Allah.
İzmir'e varınca mı o? Oo.
Bir arabaya on kişi binmişler amına koyayım. dört kişiyi bırak, on kişi binmişler.
Bir arabaya dört erkek binilmez ama. İki tane tehlike geliyor, kaçın.
Tabii efendim.
Yolculuğumuz bayağı keyifli geçiyor. Sakin, chill bir şekilde geçiyor. Yani güzel. Trafik kurallarına uyarak gidiyoruz.
Sakin. yüz yirmi yüz yirmi, bazen yüz kırk.
<laughs> Bazen çok, çok nadiren, yavaş yavaş.
Bazen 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 yüz kırk gidiyor.
Aynen öyle.
Işınlanmak istesen geçmişe mi ışınlanmak istersin, geleceğe mi? Harbi delikanlı gibi.
Çok çok gerçekten inanılmaz güzel bir soru kanka. Kanka geçmişe ya. Neden şimdi diyeceksin geçmişe? İnsanların bazı pişmanlıkları oluyor.
O pişmanlıkları yani yaşamamak için ben
Oğlum geçmiş dedim yani bayağı geçmiş ama. Yani geçmiş dediğin bir ay öncesine gitmeyeceksin.
tamam bir ay öncesine gitmeyeceksin tabii canım yani.
Tamam.
Yani ben kesinlikle geçmişe dönmek isterim. Sana yiyip bitiriyor o pişmanlıklar böyle bazen yani. Ben geçmişe dönmek isterdim.
Peki geçmiş mesela milattan önce mi? İkinci Dünya Savaşı mı?
Yok.
Birinci Dünya Savaşı mı?
Kanka yok ya. O kadar değil. Ben doğduğum yılı seviyorum. iki binliyim. iki bin yılından itibaren seviyorum. Tabii her ne kadar mükemmel olmasa da her şeyin böyle en başlangıcı olduk. Çünkü böyle tam hani Z diyorlar da Z kuşağı. Aslında Z değiliz. Sokaktan gelmeyiz. Hani misket oynamasını, işte kemer saklanıp kemer oynamasını, baba kuşağındaki o zevki de tattık yani. O yüzden milattan öncesine dönmek istemezdim. Veya ikinci veya birinci dünyaya da dönmek istemezdim.
O konuda şöyle, bence burada bizim yaşadığımız mahalle ya da semtin önemi çok fazla. Bizim yaşımızda olup da bunları bilmeyenler de çok var.
Var, var evet.
Ama biz mahalle kültürüyle büyüdüğümüz için hani gerçekten küçükken falan misketler, tasolar, o futbolcu kartları falan bizim namusumuz gibi koruduğumuz şeylerdi yani.
Oo, kartlar. Tabii. Aynen öyle kanka.
Onlar için savaş verirdik yani biz.
Evet.
E, o yüzden bence orada doğduğumuz, büyüdüğümüz mahalle de bizim için önemli. Yani sen diyorsun ki ben geçmişe dönmek isterdim ama iki bin yılına.
Tabii ki kanka ya, ama tabii ki bu bilincim olacak. İleride yaşadığım şeyleri tekrar yapmamak için.
Ha. Sen diyorsun ki bu kafayla tekrar doğmak isterdim.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ya belki on on yaşıma belki dönmek isterdim mesela yani.
Anladım. Ben geçmiş derken mesela aynı soruyu ben de cevaplayacak olsam geçmişe mi gitmek isterdim, geleceğe mi? Moruk, geleceği ben çok merak etmiyorum ya. Gelecek bence dünyada boka gidiyor açıkçası.
Evet.
O öyle uçan arabalar vesaire vesaire oralarda merakım yok da ben eskilere, taş devrine dönmek isterdim kanka. <laughs> Geçmişten kastım benim oydu.
Arok gibi amına.
<laughs> O dönemlere gidip böyle şey, hanım ben bir avlanıp geliyorum <laughs> deyip böyle sırtımda geyikle gelmek isterdim.
Ben o kadar eskiye geçmek istemezdim de. doksan da olabilir kanka yani doksan. Daha eskiye gitmek istemezdim.
Çok çok geçmişte gözün yok senin.
Yok, çok geçmişte gözüm yok kanka.
Çok gelecekte de yok.
Çok gelecekte hiç yok kanka.
Sen, sen harbi bu hayattan bazı şeyler almış, kendi kendine mutlu olabilen bir insansın.
Kanka, öyle bir mental ki kanka şimdi. Ama amına mentalde kalmadı ki zaten yani. <laughs> O da doğru. Şikayetçi olduğumuz durumlar da oluyor tabii ki ama.
Şikayet etmek ne haddimize, şükürler olsun her halimize. Onu herkes isterdi be Batu. Şu anki hayat tecrübesiyle yeniden doğup hayata başlamak isterdi.
Evet.
Emin ol çok daha bambaşka büyürdük herhalde. Bu tecrübeyle bir şeyler kazanıyorsun, öğreniyorsun. Direkt böyle hayata başlamak tabii ki.
Çok büyük bir artı yani.
Yaşlandık çok.
Benim saçımda beyazlar çıktı ya.
İkimiz de beyaz giyinmişiz.
Aynen, ikisi beyaz gibi.
Beyaz, beyaz ve sen mi?
Ey Tanrım, dayanabilir miyim?
Görüyorsun.
Kanka bu Arayon'u niye öptün?
Evet. Kanka arıyor öpmedim. O yengenizdi.
<laughs>
Aa, yengene. Bunu gördün mü moruk? Arabada sevgilim var.
Peki bu şey midir? Bileğe takılan toka mıdır? Manita tokası mıdır?
Kanka aynen aynen.
Onunla aynı işlem midir bu?
Kanka bu daha da büyüğü yani. Bu bunlar <laughs> evli evliyim bildiğin hani yaklaşma arabaya yani.
<laughs> Bu evliyim demek mi? <laughs> Yenge buradan uyarıyı veriyor. Makina gergin. Patlamaya hazır bomba. Ne kadar yolumuz kaldı Batu? iki yüz elli kilometre.
iki yüz elli kilometre kalmıştır evet.
iki yüz elli kilometre. İstiyor, istiyor. Ay ay, senfoniye bak. En sevdiğim şarkı. Sana anksiyete testi yapayım mı?
Yok.
Var mı anksiyete?
O ne ki?
Toplumdan çekinme.
Biraz var.
Namı değer ankastre.
Tamam. Var.
Var mı?
Var biraz. Biraz var.
Bu kalabalığın içinde bağırabilir misin?
Bak kanka onu yapmam o kadar da değil moruk.
Ya bu kalabalığın içinde peki böyle elinde kamerayla şöyle kamerayı alacağım böyle eline. Burada böyle dolaşarak insanların yanında video çekeceğim, konuşacağım. Yapabilir misin?
Kanka yok yapamam ya. Benim aksiyem var o zaman.
Yap. <laughs> Ankastren kanka.
Ankastram var kanka o zaman.
Ankastren var senin demek. Kanka onu ben de yapamam ya.
Yenge de cevap vermiyorum başladı bizim mesai.
Eyvah eyvah.
Ah.
İsyanlardayız Ali Sezai. Arabada gazladık, yedik cezayı. Yengene cevap vermiyor.
Batu beni bırakıp gidiyor mu lan? Ha. <laughs> Orkestra şefi ama. <laughs> Doğudan girdi, doğudan. YouTube'a video çekiyorum. Bir şey demek ister misin?
Merhaba YouTube. Bugün neredeyiz? Anasını. Türkiye'nin sayılı kokoreççilerinden. İçeride ünlülerle resim var. Git bak. Vedat Milor gelmiş oğlum buraya.
Ya Münir mi gelmiş?
Ha.
Ha, severim kendisini.
Reklam yapamıyoruz değil mi? Reklam?
Michelin gelmiş mi kardeşim buraya?
<laughs> Michelin lastik. Ha bak. <laughs> Çevren sanayi lastikçi birader burada. Michelin'den bir sürü var. Gel abi bak, dürüst olacak.
Tamam ben çok dürüst olacağım kanka tamam.
Tuna dürüst olacak.
Tamam. Batu bizi bir İskenderci'ye götürmüştü ama istediği puanları alamadı bizden. Gerçi ben yüksek vermişim. sekiz buçuk vermiştim.
Tabii ha, ortalaması zaten sekiz buçuk kanka.
Yeter. Ama Ali yüksek puan vermemişti. İntikam vakti.
sekiz buçuk kanka.
Lavaboyu görmedim. sekiz buçuk.
Yedi buçuk.
Alo.
Oo. Oğlum yan tarafta da kokoreç var. İki tane yan yana var.
Adam dedi, adam dedi otopark bizden, kokoreçler karşıdan.
Nasıl?
<laughs> Öyle mi dedi? Duymadım bunu.
Aynen öyle dedi. Adamın dükkanının önüne koyduk, yan tarafına geldik. Telif hakkı yok mu oğlum bunlar? Ne dedin?
Kanka inanılmaz hava var ya, mükemmel yani kanka. Yani şu an nasıl biliyor musun? Kocaeli'nin böyle saat sabah on ile dokuz arası sıcaklığı.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ama terletmiyor ve kuru değil.
İzmit, İzmit'ten çok bir farkı yok şu an. Şu an için diyorum.
Şu an için yok.
Evet dayılar.
İlk sen kanki, ilk sen.
Kanka ben beğendim.
Beğendin mi?
Eksik bir şey söylemek gerekirse yok. Tuz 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 biraz eksikti. O da kolay bir eksik. on üzerinden sekiz veriyorum.
Oo, kokoreçe göre iyi bak.
sekiz veriyormuş.
Bak.
Niye oğlum, fazla mı verdim? Kanka ben her şeye sekiz veriyorum bu arada. <laughs> Ben sekizin aşağısı, bende yedi ve sekiz var sadece. Bir de dokuz.
Abi kokoreç mükemmeldi. on üzerinden on puan veriyorum. Ben şu an o yüzden abi on üzerinden kesinlikle on. Reklam değildir ama herkese şiddetle tavsiye ederim. Buyur Ali'cim, sana veriyorum.
Bu arada kesinlikle mekanı yalıyor. Reklam da değildir. Hiçbir şey mükemmel de değildir. O yüzden onda on olduğunu düşünmüyorum.
Birader seviyoruz, geliyoruz, ailecek yiyoruz.
O sonunda bile o yağ var ya kanka. Aktı, anladın mı? Bak böyle eridi gitti kanka. Ben yani böyle bir kokoreç görmedim.
Ben on üzerinden on vermeyeyim de diyeyim dokuz hak ediyor bence ya. dokuz hak ediyor birader. Diyecek bir şey yok birader.
Scottish Fold diyor kanka türüdür.
Hangi fotoğrafı çektin?
Bu. Kısa burun, yuvarlak göz, yuvarlak geniş gözler.
Albino bir Scottish abi benim kedi.
Bu kedi beyaz renkli ve oldukça peluş görünüme sahip.
Oğlum nerede Scottish?
Scottish Scottish Fold diyor. Float ne?
Scottish Fold farklı kanka.
Evet. Evet farklı kanka.
Kanka golfle golfar aynı mı? Scottish.
Aynen aynen evet evet evet.
Ha değil mi kanka? Kedinin cinsini bilmiyor.
Golf G T I var.
Şu kediye bak.
Bir T S I var. Bir sıfır T S I. Bir de kısa saç.
Kamerayı sevdi.
Hair değil bu evet ama short hair değil bu.
Ne? O short hair dediği ne?
Bildiğin long long hair bu.
Ha?
Long hair bu.
O ne oluyor? Kısa uzun saç.
Evet, uzun tüylü.
Ha.
Küsüyor kanka hemen ya.
İşte. Patisine dokunma.
Rahatsız oluyor değil mi?
Evet.
Öyle. Özellikle arka patisine dokununca çıldırıyorlar. <laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, hiçbir şey yok.
Yine uçurum tehlikesi yaşadık. Dayı şarjımız elli üç. Evden çıkmadan şunu da şarj edelim de. Gerçi burada da edebilir miyim bunu?
Ne ya kanka, Type-C mi?
Aynen.
Tamir edebilirsin, var şarjı tabii canım.
Oo süper süper süper.
İstediğin gibi. Ya. Çok da hızlı etmiyor ama ediyor yani. Hızlı ediyor, tatmin ediyor yani.
Bir insan daha ne isteyebilir ki? Evet, günaydın arkadaşlar. İzmir sabahından herkese hayırlı günler diyelim. Bugün çok kaotik bir gün bence Batu. Ne hissediyorsun?
Evet kanka. Kanka bugün bir heyecanlı, bugün bir güzel bir kahvaltı yapmak.
Ee, bu...
Arabayı bir iç dış yıkayacağız. Ondan sonrasına bakarız, her şeyi söylemeyelim.
Ha, biraz da spontane yani, ne yaşayacağımız belli değil. Bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra arabayı yıkayacağız. Arabayı süsleyeceğiz. Gelin arabası yapacağız. Ondan sonra hazırlanıp nikaha çıkacağız. Durumlar böyle de. Bu bizi kanka yine T H T H yollardan götürüyor.
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun?
Bir de hayret sinyal veriyor.
Aha.
Normalde vermez.
Evet lan, bir yumuşama gelmiş.
Evet yumuşak gelmiş.
Göbek gibi olmuş.
Evet göbek gibi olmuş kanka.
Kanka elinle sık bakayım.
Miskin. Ha.
Hmm, evet.
Bence gluten alerjisi var.
Bak yumuşacık.
Kanka sana intolerans testi yaptıralım. Buradan da seslen, belki sponsor olurlar da sana ücretsiz yaptırırız. Bu kardeşimizin mide sorunları var.
Evet.
Ee, lütfen yetkililer görsün ve buna <laughs> ücretsiz intolerans testi.
Bir dahaki geldiğinde.
Evet lütfen yalvarırım ben <laughs> fakir, gerçekten bu arada fakirim. Aha trafik polisi. Ama yani bir sponsor olursanız bir Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ben inanıyorum bir sponsor geleceğine. Eğer gelirse ekstra Ali'yi para verecek yani bakın. Direkt bak kaç tane adam getireceğim. Tunağını yaptıracağız. Ali'yi yaptıracağız. Benim anneme kadar, çocuklarıma, aileme kadar bakın. Sadece benimki bedava olacak ama bir benimkini bir bedava yapın ona göre yani. Bu kadar diyeceklerim. Ay ay.
Ben de sponsorluk istiyorum bu arada. İntolerans testini ben de istiyorum. Ben de yaptıracağım.
Oh oh iyi serinledim çok.
<laughs> Dayılar yorum yapmak isteyen var mı? Ya bir benzinlikte şemsiye açtık, bekliyoruz şu an.
Birazcık meyve suyu olduk da.
Kardeşim beni de gölgeye alsanıza.
Kardeşim imkanları değerlendiriyoruz.
Ha. Ya, imkanları harbiden değerlendiriyoruz.
Aa! Millet diyor bunlar ne yapıyor?
Aynen hayatım ya, ben de bitireyim ya.
Moruk biz mo <laughs> Moruk biz bu arabayı yıkadık, araba daha kötü oldu.
Aynen. Kanka olsun, yapacak bir şey yok.
Kuyu, kuyu suyu olduğu için biz de şemsiye altında oyalanıyoruz şimdi.
Olsun.
Ben bir şey diyecektim. Ha, arabanın klimasını açmışım da kapılar açık.
Olsun kanka. Gece niye gözlük?
Karanlık mı oldu ya?
Karanlık mı oldu ya?
Kanka onu tutup çek çek. Direkt kapanıyor. Ha.
Ya şeyler nerede?
Aynen.
Hadi gidek ya.
<laughs> Beğenmedi, beğenmedi ha.
Beğendim oğlum, çok güzel.
Beğenmedi.
En iyi Nescafe Express budur.
Sponsor gelir mi?
İnşallah.
Ya bir erkek adamın arabasında neden bu olur moruk?
<laughs> Oğlum adam tatile çıkıyor.
Bana bunu açıkla.
Bunu yüzüyorum kardeşim.
Bana bir açıkla, bir erkek adamın arabası neden bu olur yani? Of, oo, araba yanmış lan. Ee, yol kenarındayız. Batu al bununla yüz kanka. <laughs>
Olta atıyorum yakala Ali.
Eyvah. Kanka yanlış yerden atladım.
Kardeşim ben olta böyle tutuyorum.
<laughs> Batu, neden sıktın Afrikan Leather'ı? Bütün bina kokuyor.
Sıkmadım lan.
Yalan atma, sıkmışsın oğlum.
Lan valla sıkmadım. Sabah sıktım ya.
Nasıl? Oha bu oğlum. Bütün bina Afrikan Leather kokuyor.
<laughs> Ya bırak saçmalama oğlum.
Vallahi Ali'ye sor lan, dedim yine sıkmış.
Kayıtta mıyız?
Kayıttayız kardeş.
Kanka yok sıkmadım ya. Bir TikTok'a bir dump, dump geliyor değil mi şu an?
AHLELELE AHLELAS stampı mı?
Yok kanka apayım.
Apindos.
Ha chill chill mi gitmek yoksa kurulmak mı?
Kurulmak.
Kanka kurulmak. Dün gece kurulamadık. Dün demleniyorduk değil mi?
<laughs> Dün, dün demlendik bugün.
Ama dün iyi demlendik ha.
Harbi.
Abi o çorbacı beni bitirdi yani.
Buraya geldik. Burada da yine çorbacı ziyareti yaptık.
Evet.
İçtiğim en iyi çorba diyemem ama dokuz puan veririm. Yediğim en iyi <laughs> ekmekti.
Kanka evet yani
Çorbanın yanında gelen en iyi ekmekti. Yani buraya fotoğrafını koyarız. Kaşarlı ekmek ya, kaşarlı pide geldi oğlum çorbanın yanına dayı.
kaşarlı, evet kaşarlı tereyağlı ekmek geldi.
<clears throat>
Yani bu kadar güzel bir şey olamaz.
İnanılmaz. Bizi cezbetti.
Harbi cezbetti var ya. İki tane yedim var ya, doydum yani. Tam da hayvan gibi yedim.
İki tane de iyi yemişsin dayı.
Vallahi dayı seninkine de göz diktim de yani baktım.
<laughs>
<laughs> Baktım. Yok dedim ya.
Ben ben yok ettim dayı.
yüz yirmi liraya yarım yarım kokoreç. Ne düşünüyorsun?
yüz yirmi liraya kokoreç.
Yarım kokoreç aynen.
Kanka ben onun e, kokoreç değil de bok olduğunu düşünüyorum. Hiç temizlenmeden böyle.
Oğlum. Oğlum kanat bile yüz elli lira lan kilosu.
Dondurma yüz lira lan. Sen nasıl yarım kokoreç o fiyata verebiliyorsun?
Vallahi.
İşin içinde bir işler olabilir Batuhan.
Kanka bence derin devlet var içinde.
<laughs> Alalım.
Böyle suyumuzu muyumuzu alalım oradan.
Kurabiye gibi yemişler onu. Sen mi anlıyorsun kanka?
<laughs> Ne kanka, neyden anlıyorum?
<laughs> Karpuzdan kanka.
Karpuzdan anlarım. Kanka karpuz almıyor. Ne yapacağız oğlum karpuzu?
Oğlum ben beach'te karpuz yemek istiyorum.
Dikkat çekerse.
Harbiden şu Afrikan Leather, Leather'ı sıkmışım, mahvettin ya şu an Migros'ta.
Buraya atini
Niye o moka almayacağım mı Batu?
Kanka moka çok çikolatalı. Bayağı.
E sen seviyorsun böyle yumuşak işleri. Yazayım mı?
Sıfır olmasın.
Kanki dik çekme, yatay çek. Dik Instagram için. Uuu, soğumuş mu araba?
Biraz bir tık kanka yani yalan. Şu an oradan bir su alabilir miyim senden rica etsem?
Kanka bizi de bir kahvele be. Ya nereye gidiyoruz beyler? Biri özet geçsin ya.
Kanka valla nereye gidiyoruz biliyor musun?
Tek şarkıyla anlat.
Ah le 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 ah le le.
<laughs> Hele hele ya, hele hele.
Hangi gain telefonu bağlamak bu şeye? Benim kesin benim tek. Benim değil oğlum. Hangi gain telefonu? <laughs>
Ben açmadım ki bu şarkıları.
ben de ben de ben de böyle şarkılar çalmaz ama. Şu an keyfin yerinde mi? He? Keyfin yerinde.
Evet.
Tamam.
Neden?
Sordum amına. Araba gitmiyor ya kanka. O yüzden aferin ya.
Heyecanlı bir şeyler aç kardeş. Kanka kuşu ezeceksin. Kaotik bir İzmir günü ya. Sonra sonra Bağdat bulunur, buluruz bence. Dayı bunlar titriyor ya.
Beni de beni de gurur harcayacak. Öyle ya da böyle kalp unutacak.
AHLELELE AHLELAS ne zaman dinleyeceğiz?
Kanka indiğimiz halde yani nasıl ineceğiz? Biz ben bile biliyorum.
Oğlum harbi beach'e gitmek için dağları açtık ama.
Geldik gençler, beach'e geldik. Demek kaderimize burası varmış şu an.
Kader bizi buraya getirdi.
Kader buraya getirdi abi. otuz tane çek çekemezsen geçsin.
Oğlum gömülüyorum lan.
<laughs> E oğlum, aa yavrum. Aa.
O şılap şılap sesi duyacağım. Şak şak. Mekik de mekik de kafan suda olacak.
Şimdi bundan sonrasını görmüyor gözüm. Public, lik, L, Lüleburgaz, İstanbul, Cihanbeyli. Annem ben elli yaşındayım.
Altın.
Evet.
Abla sen elli yaşında mısın?
yirmi üç yaşında oğlum var. Tabii canım.
Bizden iki yaş küçük. Siz burada mı yeni başladınız?
Burada biz iki yıldır varız.
Ama sosyal medya yeni.
Fly'nın sosyal medyaya daha yeni açtık diye insanlar hep tercih ediyor sağ olsun. Köfteyi falan hepsini ben yapıyorum. Her şeyi ben yapıyorum burada.
Hı hı. Siz burada yemek kısmına bakıyorsunuz o zaman.
Her şeyi ben. Evet. Eşim, ben ve kayınım işletiyoruz burayı.
Aa süper, süper.
Evet. Başka hiç kimse yok yani.
Neredeyiz beyler? Ne, neydi buranın adı? Public Beach Altınkum. Şimdi biz bir yere geldik. Çok da böyle yanlışlıkla bodoslama geldik.
Yanlışlıkla geldim.
Bir otoparka girdik yanlışlıkla. Biz aslında Altınkum Halk Plajı'na gidecektik.
He, aynen.
Yani kafamızda nereye gideceğimiz belli değildi. Şans eseri burayı bulduk. Çok da güzel insanlarla karşılaştık diyebiliriz yani. Çok da makul geldi. Fiyatları da öyle. Yani şu an hesabı daha <laughs> ödemedik ama şu anlık öyle duruyor. Diyete uygun. Nasıl? Diye, diyete uygun. Salatalık. Deniz biraz soğuk ama güzel, bir, daha, bir tur daha gireriz. Çekebilirsek biraz da orada bir şeyler çekeriz. Durumlar böyle. Şans eseri geldik ama. Oh. Şimdi ne kadar tatilde de olsak bugün pazar olduğu için form kontrol günü. Telefondan yönetiyoruz abi. Hemen mesajlara dönüş. Buradan programlar revize ediliyor. Formlarına bakıp ona göre öbür haftanın planlamasını yapıyorum. Çalışıyoruz babacığım, çalışıyoruz. Nerede olursak olalım çalışıyoruz. Bakıyoruz mesajlara. Bu arada koçluk almak isteyenler için Instagram'dan bana ulaşabilir. Instagram'da katılım formunu doldurduktan sonra kontenjan durumuna göre online koşuya katılabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl kanki?
Suyun sıcaklığı nasıl bile ha?
Girince alışıyorsun ama <laughs> bayağı bir girmen lazım kanka alışmak için. Harbi soğuk birader be. Batu gel, durum değerlendirmesi. Kanka benim saç çok kötü oldu ya. Sürecek bir şey var mı ya saçı da? Niye getirmediniz abi? Bana da versene kanki. Biraz nemlendirelim saçı kanki. Beyler yedik içtik iki bin yedi yüz lira hesap geldi. üç erkek iki bin yedi yüz lira bu devirde.
Evet. Evet ya.
Yıl iki bin yirmi beş.
Kısa ve özet abi, tek kelime.
Mükemmel.
on üzerinden on üzerinden harbiden on.
on.
Mükemmel bir yer varsa o da burası bence.
Evet kanka bu arada ben de kanka bence de onda on yani.
Ne diyorsun? Ben bir de ya, ya yedik içtik yani, bence güzeldi yedik yemek iç, içmeler falan.
Kokteyl.
Su biraz soğuktu.
Bence kafi.
O normal canım abi.
Yani günün günün en kötü şeyi herhalde. Ama o kadar da soğuk değildi de.
Aynen bence okeydi yani.
It's okay yani. Normalde biz kafa başı bin beş yüz giriş, iki bin içinde harcama, biz kafa başı üç bin, üç bin beş yüz harcarız diye geldik ama.
Kafa başı. Giriş bir de içinde.
Aynen.
Evet ama bu adını verme mekan.
Verme.
Gelmesin de.
<laughs> Bu mekanı bilmeyin moruk, bu bize ait olsun. Güzeldi ya kanka, çok keyifliydi yani.
Çeşme'de Altınkum'da.
Yani. Oğlum <laughs> yani.
Yani daha ne?
Daha ne diyelim yani. Çeşme'de Altınkum'da. Acıktık, bir yemek yiyelim.
Of.
Yani bir...
Ee, Alaçatı'ya gidelim.
Alaçatı geceleri başlasın.
Aa.
Söyle şunu.
Ne?
AHLELELE AHLELAS.
Ay bir şey daha söylemek istiyorum. Buraya ekleyeceğim ama.
Bilmiyorum ne söyleyeceğine bağlı.
He.
Bizden birileri götürmüş onu.
Onu kurabiye gibi yemişler onu.
<laughs> Yemişler onu.
Çek oğlum manzarayı.
İnşallah çekiyordur kanka.
İki altı.
Burger.
<laughs>
Burger.
Ama karnımızı doyuracağız.
Buralarda bu tuzaklara düşmeyin.
Mevsim. Batuhan çok iyi bilir.
Neyi kanka?
<laughs> Tekne turlarını.
Ne?
Tekne turlarını çok iyi bilir.
Tekne turlarını çok mu iyi biliyorsun?
Niye oğlum, nereden bileyim ben tekne turlarını? Neden peki?
Kanka, kanka Batu neyi bilir biliyor musun?
Halledemedim.
He.
O dümeni iyi bilir kanka ya. O dümenci.
Oo. Tamam biz de dümenciyiz de yani.
<laughs>
Dalgasız deniz herkes kaplar yani. Olur.
Çek.
Ofa bas kardeşim.
Öyle kal aynen.
Sen niye çağırıyorsun beni? Şu harekete bak ya.
Çok güzel oldu bak, yemin ederim çok iyi bak, bekle. Bak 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 bak. Bak bak.
Ya arabayı dedi ya.
Lan geç şuraya.
Yaptığı hareketlere bak Allah aşkına ya.
Yok bak abi kamerayı lan söyle. Aynen.
Bir şey oldu mu? Yok.
Kanka gerçekten güzel oldu ama. Öyle kal. İstediğin kadar poz ver, ben istediğin şekilde. Aynen, aynen, aynen. Aynen. Hadi gidelim. Gel gel. Ha bitti ama al sana bir tane ahlelas.
Kanka niye atı çektin?
Kanka ahlelas.
Leles dampı yapmak için.
Çık bak. Evet evet. Bunu yapıyor bak şimdi bak. Bunu çektim ya kanka bak. Bunu çektim ya moruk. Bunu geleceksin atacaksın ekleyeceksin sonra.
Dampı atacaksın ha.
He, sonra kendi fotoğrafını atacaksın. Sonra bir yemeği çekeceksin sen.
Sonra Ahlelas müziği koyacağım mı?
Aynen sonra saati çekeceğim böyle. Abi arkadan bir koysalar var ya. Oğlum ben Amerikan şeyimi sıkmadım ya.
Aa, Afrikan Leather sıkılmadı.
Oğlum sokaklarda kokamayacağım.
Geç. Kanka ben bunu havaya kaldırsam bütün bütün kafalar bak şöyle olur.
Aynen.
Tamam oğlum olsun.
Tamam olsun da kanka çok çok insan var, ne gerek var?
Oh.
Oğlum bir Alaçatı turu attınız, yoruldunuz.
Oğlum bu nasıl bir şeydi kanka?
Ne oldu?
Yoruldum.
Hayal ettiğin gibi miymiş? Ahlele ele ahleras.
Kanka. Evet kanka güzeldi.
Hayal ettiğim daha fazlasıymış.
<laughs> Beğendi. <laughs> Kurt bunu beğendi.
Daha da fazlasıydı.
Ben zaten
Biz zaten buraların adamıyız.
moruk öldünüz, nefes nefese kaldınız.
Kanka.
Alaçatı'da tek bir sorun var.
Evet. Söyle hadi.
İşeme sorunu.
Moruk onun için bir mekana gireceksin işte onda.
Hayır abi, ben niye mekana girmek zorundayım işemek için?
Ama hiç tuvalet görmedik lan harbiden. Dayı çok yürüdük ama ha.
Oğlum kalori yaktı.
<laughs> Kısa mesafede çok
Oğlum şu sağlık şeyime bir bakayım uygulamama. Aa, aa.
Harbi kısa kısa mesafede çok Kritik yürüyüşler yaptık.
Kısa, kısa mesafede sert darbeler. on beş bin.
Bin, bin.
<laughs>
Oğlum bin kalori yakmışımdır ben.
Bin, bin Kadir nereye yakıyorsun?
Yaktımsa oğlum ben yediğim burgeri ya yediğim burgeri çıkarttım.
Yakmıştır lan yüzümüzü ya.
Aynen kanka çıkartmışımdır.
Çıkart.
yüzde üç şarj var. Bak iddia ediyorum arabanın yerini bulamayacaksın.
Tamam göreceğim ama.
Bilmiyorum kanka bak çok karışık bir yere bıraktık. Ama yanında bir tane dükkan vardı, o benim aklımda.
Tamam tamam sus, ben bulacağım onu.
Ben de biliyorum onu.
Tamam söylemeyeceğim.
Ben de biliyorum.
Ben de söylemeyeceğim.
Söylemeyeceğim ama, bu, ama bula- bulamazsan söylerim.
Tamam söyleme. Tamam oğlum bırakın bana, abinize bırakın.
Tamam.
Bulursam ne lan? Ne alacaksınız bana?
Bulursan bulmuş olursun oğlum.
Hayır.
Tamam kola ısmarlayayım sana.
Tamam kola ısmarlayacağım.
Tamam kola ısmarlayayım.
Buz gibi ama kutuda olacak.
Tamam buz gibi.
Hayır hayır camda camda bulacağım bana.
Tamam lan camda olsun.
Camda. Tamam okey.
Buz da alacağım sana.
Yok buz alma tamam yok. Şişe kola kanka aynen. Aa. Şişe kola.
Beyler burası Alaçatı değil ya. Biz Alaçatı'dan çıktık bu arada.
Oğlum bir şey değil mi? Benim acilen yaşamam lazım.
Kanka bir şey değil mi?
<laughs> Ahlaki toplum kuralları dışına çıkıyor. <laughs> Kapatıyoruz.
Oo.
Niye, ne oldu?
Kanka.
Unutmak öyle kolay mı?
Ne oldu oğlum? Yoruldun mu?
Aa. Kanka dizlerim çok acıyor.
Alaçatı'da yürüyen gencin son hali.
Of ahlelele ahlelas.
Öldü. Şey ama ahlelele ahleras ama.
Ama ahlelele.
Ahlelele ahlelas.
Ahlelele ahle.
Sponsorlu ahlele ahle.
Ahlelele ahlelas.
Of oğlum valla bugün güzeldi ya.
Bugün harbiden bir günden bu kadar verim
Bugün var ya.
Evet evet çok.
alınabilirdi.
Harbi.
Ya aslında vaktimiz vardı. Gidip tabii ki mekanda da oturabilirdik ya kanka. Çok iç içe sevmiyorum böyle zaten.
Yo yo iyi iyi kanka. Tamam. Gidelim artık yeter.
Oğlum sakin kedi. Oğlum Polat kahve
Polat Alemdar kahve baskını. Biz buraya, biz buraya racon kesmeye değil, kafa kesmeye geldik ama.
Tam burada tavşan kara değil.
Cerrahpaşalı.
Allah'ını seversen yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş.
Kanı siz akıttınız.
Puh, suratını.
Baba nerede o sos koymuyor diyen?
Kafe bir markadır, çek.
Çek abi. Çek kardeşim.
Gidiyor. Gidiyor terminal kafe. Bizim değil ki bu araç.
Evet geçelim geçelim.
<laughs> Bizim, bizim değil oğlum. Marmaris'e git.
Geçsene oğlum, yalan söyleme. Yalan söyleme, Marmaris'e gidiyor.
<laughs> Marmaris'e, Marmaris Fethiye'ye gitmiyorum kanka.
Lan bedava Marmaris'e gidiyor, bana Marmaris'e gidiyor.
<laughs> Gelecekseniz benle gideyim.
Geçelim araca.
Batu, vedalar da sevdaya dahil midir?
Değildir moruk. Bazı sevdalar da veda etmeden de bitebiliyor şu an.
Bazı aşklar ölüm ile tekrar başlar Batu.
Peki bitti mi çoğu?
Başlayamaz şu an. Bitti şu an.
Bitti.
Aa, tedirgin de dedi.
Aa, sesi titredi sesi. Bitti çok.
Birbirine veda edememiş insanlar hayat elbet bir gün tekrardan karşılaştırır. Biri pişman, biri üzgün.
Oo.
Ya.
Sen de bir şey söyle.
Peki pişman mısın, üzgün mü?
Ha, pişmanlıklar da var, üzgünlükler de var. Aynı bu otogar gibidir şu işte.
Oo.
Beklersin beklersin gelir.
Oo.
Ama bazen de ne kadar da koşarsan koş, nasibindeyse yetişemezsin.
Oh shit, shit.
Oo. Bu kadar yeter otogar sözlerinden.
Neydi lan bizim söz?
Hangisi moruk?
Güneşe ihanet eden elbet düşür.
Aynen öyle, aynen öyle.
Arkadaşlar burası İzmir.
Avluda bir çocuk gördüm.
Niye üzgünsün çocuk dedim.
Burası İzmir Otogar. Türkiye'nin en güvenilir ve en kaliteli otobüs firması olan Türkiye'nin sayılı ve güvenli firma.
Ciddiyim bu arada.
<laughs> Ne oldu?
On buçuk oldu mu saat?
Hayır. yirmi yedi geçiyor.
Veda vakti çoğu.
Ben artık gidiyorum koçum.
Kalanlara başarılar.
Şimdi buralar hiç sensiz çekilmeyecek.
Beyler valizleri toplayın. Tatil bitti. Tatil bitti. İşe, işe döneceğiz ya.
Ya oğlum nasıl bitti ya?
Oğlum çok kısa sürdü. İşe döneceğiz ya.
Aha.
İstanbul
Ha, vallahi on altı S.
Adamlar geldi.
Gördün. Al şu kocaman al.
geldi dayı, ben kaçıyorum.